Merhaba değerli yatırımcılar, Ekoiktisat kanalına hoş geldiniz. Bu videoda S N Y fonunun neden hem cazip hem de tehlikeli olduğunu detaylıca inceleyeceğiz. Fon son altı ayda yüzde altmış birin üzerinde getiri sundu. Ama bu neredeyse sadece Işık Plastik hissesine dayanarak yapıldı. yüzde yüz on sekizlik hisse pozisyonu ile kaldıraç kullanılıyor. Eğer Işık Plastik hissesi çökerse, fon bu hissedeki pozisyonunu kapatamazsa fon da çöker. Bu yüzden S N Y fonunu takip eden yatırımcıların bu oranları ve bu pozisyonlarını iyi takip etmesi gerekir. S N Y fonu gördüğünüz gibi yüksek getiriler elde etti. Son bir haftada yaklaşık yüzde otuz beş, son bir ayda ise yüzde yirmi üç nokta kırk gibi ciddi oranlarla getiri sağladı. Bu getirinin Işık Plastik hissesi sayesinde olduğunu biliyoruz. altı aylık yüzde altmış bir nokta altmış üçlük getirisi fon yönetiminin trendi doğru yakalamış ve sektörel yoğunlaşmanın karşılığını almıştır. S N Y fonunun bir aylık performansı BIST yüz ve BIST otuz ana endekslerine göre oldukça yüksektir. Bu durum tematik hisse senedi fonlarının dönemsel olarak piyasa endekslerini ne kadar rahat bir şekilde geri bırakabileceğini gösteriyor. S N Y fonu yüksek risk yüksek getiri stratejisinin meyvelerini de toplamış durumda. Ancak unutulmamalı ki yüksek getiri dönemlerinin arkasından düzeltmeler de sert olabiliyor. Fonun risk değeri altı seviyesinde. Bu oran orta yüksek riskli bir fon olduğunu gösteriyor. Serbest fon olması ve hisse senedi yoğunluğu bu riskin ana kaynağı. Fonun varlık dağılımına baktığımızda mevzuattaki hisse senedi yoğun fon olma zorunluluğunun ötesine geçerek kaldıraç kullandığını gösteriyor. yüzde yüzün üzerindeki hisse payı fonun piyasa yükselişlerinden maksimum fayda sağlamak üzerine pozisyonlandığını görüyoruz. Borsa İstanbul para piyasası kısa pozisyonlarda da yüzde eksi on sekiz nokta yetmiş yedilik bir pay var. Bu negatif oran fonun hisse senedi alımını finanse etmek için kısa vadeli borçlanma yaptığını veya riskten koruma amaçlı kısa pozisyon açtığını gösteriyor. Bu yapı hem getiriyi hem de riski katlamış durumda. Fonun ana stratejisi portföyünün en az yüzde seksenini sürekli olarak Borsa İstanbul'da işlem gören sanayi sektörü şirketlerinin ortaklık paylarına yatırmak olarak söylenmiş. S N Y fonu sanayi sektörüne odaklanmış bir fon. Ancak portföyündeki dağılıma baktığımızda o da biraz ilginç. Portföyünün yüzde seksen dört nokta on altısını Işık Plastik hissesi oluşturuyor. Fon neredeyse tek bir hisse üzerinden holding girişim sermayesi yapısıyla dolaylı yoldan sanayi şirketlerine yüksek konsantrasyon sağlamış. Işık Plastik hissesinin detaylarına baktığımızda da grafikte hissenin yıl boyunca güçlü bir trend yakaladığını görüyoruz. Özellikle son aylarda sert bir yukarı ivme sergilemiş. Fonun yüksek getirisi de bu hisseden kaynaklanmış durumda. Fonun en büyük beş pozisyonuna baktığımızda Işık Plastik, D A P Gayrimenkul, C V Enerji, Kızılbük Gayrimenkul ve Fuzul Gayrimenkul hisselerini görüyoruz. Bu hisselerdeki ani dalgalanmalar fonun getirisini de doğrudan etkileyecektir.
Söylediğim gibi fonun tek bir hisseye aşırı bağımlı olması sanayi sektör fonu olmanın getirdiği sepet çeşitliliğini minimize ediyor. Bu hissede yaşanacak olumsuz bir gelişme veya sert bir düzeltmede fonun getirisini çok kısa sürede negatif bölgeye çekebilecektir. Yüksek Yüksek seviyelere ulaşan hisse senedi pozisyonu fonun aktif bir kaldıraç kullandığını gösteriyor. Bu kaldıraç getiriyi arttırdığı gibi düşüşlerdeki zararı da katlama potansiyeline sahip. Değerli yatırımcılar, Işık Plastik hissesi Kasım iki bin yirmi beş başlarında dokuz T L seviyelerinde seyrederken üç Aralık'tan itibaren güçlü ve hacimli bir yükseliş trendine giriyor. Özellikle Aralık ayının ilk gününden on Aralık'a kadar olan süreçte hisse sekiz nokta seksen T L seviyesinden on iki T L seviyelerinin üzerine çıkarak kısa sürede de yüzde otuzdan fazla bir değer artışı gösterdi. S N Y fonunun portföyünün çok büyük bir kısmını oluşturduğu için üç Aralık'tan sonraki bu keskin yükselişler fonun son bir haftalık ve aylık getirisini direkt olarak yükseltti. Işık Plastik hissesinin aracı kurum dağılımına baktığımızda ise hareketli bir alım-satım dengesi görüyoruz. Gedik Yatırım, Q N B ve Garanti önde gelen alıcılar arasında yer alıyor. İş, Vakıf ve Deniz ise satıcılar tarafında. S N Y fonu yüksek beta ve yüksek riskli bir yapı yürütüyor. Bu fon, kaldıraçtan kaynaklanan volatiliteyi ve tek hisse riskini tamamen göze alan nitelikli yatırımcılar için uygun bir fon. Kısa vadede Işık Plastik hissesindeki mevcut pozitif ivme ve hacim devam ettiği sürece S N Y fonu piyasa endekslerini geride bırakmaya devam edecektir. Ancak orta vadede bu kadar sert bir yükselişin arkasından hissede kar realizasyonu riski çok yüksektir. Kaldıraçlı ve tek hisseye bağımlı bu yapının bir düzeltmeye dayanması neredeyse imkansızdır. Bu durum fonun değerinde hızlı ve sert bir düşüşe de neden olacaktır. Bu tarz fonlara yaklaşırken ilk adım stratejik çerçeveyi doğru kurmaktır. Tek bir hisseye yoğunlaşmış ve kaldıraç kullanan fonlar yüksek getiri potansiyeli kadar ani ve derin oynaklık da taşır. Bu nedenle yatırımcı için amaç uzun vadeli taşıyıcılık değil, doğru zamanda sınırlı bir maruziyetle fırsatı değerlendirmek ve risk bozucu sinyallerde hızla pozisyon azaltmaktır. Strateji fırsatı kovalamaktan önce riski kontrol etmeye dayanmalıdır. Portföye entegrasyon tarafında ise bu fonlar hiçbir zaman ana gövde olamaz. Ancak portföyü tamamlayıcı bir araç olarak kullanılabilir. Bence en sağlıklı yaklaşım portföyün küçük bir kısmıyla bu fona girmek ve pozisyonu tek seferde değil birden fazla aşamada kademeli şekilde oluşturmaktır. Böylece hem yanlış zamanlama riskiniz düşer hem de fonun agresif yapısından faydalanırken portföyün genel dengesi bozulmaz. Aynı kademelendirme disiplini çıkış tarafında da korunmalıdır. Hedeflere ulaşıldıkça kısmi realizasyon yapılabilir. Risk yönetimi ise bu stratejinin en önemli omurgasıdır. Kaldıraçla çalışan fonlarda stop loss mutlaka olmalı ve zarar durumunda kendi risk profilinize özgü bir zarar kesme noktası belirlenmelidir. Fonun volatil yapısı nedeniyle portföyde her zaman bir miktar nakit tamponu tutulmalıdır. Bu fonlar bekleyerek toparlar mantığıyla çalışmadığı için disiplinli risk kontrolü uzun vadeli koruma sağlar. Sonuç olarak bu fonlar doğru yönetildiğinde portföye hızla katkı sağlayabilecek, yanlış yönetildiğinde ise ciddi kayıplar yaratabilecek yapılardadır.
En mantıklı yaklaşım küçük pozisyonla başlamak, kademeli giriş çıkışları uygulamak, fon yöneticisinin karar reflekslerini yakından takip etmek ve risk bozucu sinyallerde tereddütsüz azaltmaya gitmektir. Böyle bir stratejiyle hem fırsatları yakalamak mümkün olur hem de fonun yüksek oynaklık taşıyan yapısı portföy üzerinde kontrol edilebilir bir seviyede kalır. Eğer fonda her şey yolunda giderse ve hem Işık Plastik hem de sanayi sektörü yükseliş trendini korursa bu fon portföy için gerçekten güçlü bir getirinin kapısını açabilir. Böyle bir durumda izlenecek en mantıklı yaklaşım pozisyonu bir anda büyütmek yerine piyasadaki olumlu sinyaller devam ettikçe yavaş yavaş arttırmaktır. Yani fonun performansı güçlü seyrettiği sürece, örneğin her yeni zirve kırılımında veya trend doğrulandığında portföydeki pay küçük adımlarla yükseltilebilir. Bu durum kazanan pozisyonunuzu desteklerken gereksiz şekilde risk almamanızı sağlar. Aynı zamanda rally sırasında tamamen pasif kalmak yerine ara ara kar realizasyonu yapmak hem kazancı korur hem de olası bir düzeltmeye karşı portföyde güvenli bir tampon oluşturur. Böylece fonun olumlu ilerlemesini bir fırsat olarak değerlendirerek kontrolü tamamen kaybetmeden disiplinli bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Her yatırımda olduğu gibi S N Y fonuna yatırım yapmadan önce kendi finansal durumunuzu, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı detaylıca analiz etmelisiniz. K A P bilgi adresindeki güncel fon izahnameleri ve bilgilerini mutlaka incelemelisiniz. Gerekirse bağımsız bir finansal danışmandan profesyonel bir destek almaktan çekinmemelisiniz. Bu tarz detaylı fon incelemelerinin devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yorumlar kısmında fon hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Sürçülisan ettikse affola. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve başarılı yatırımlar dilerim.